Az kalsın yıkılmıştım ya.
Ne gülüyorsun lan? Koskoca mafya adamsın, yakışır mı? Öldük mü lan? Öldük mü lan? Sağ ol Abdülhey. Sağ ol.
Ulan Abdülhey! Ben de kapmasını ya!
Ulan elim var, kolum var. Kendi kapını kendin açsana.
Polat abi şuna bir şey söylesene, ben kapımı açmıyor ya.
Lan Abdülhey, Çakır'ın kapısını at.
Tamam abi. Tamam abi. Buyur Çakır abi.
Ulan Çakır değil, Çakır. Ya ben sana kaç kere söyleyeceğim Çakır değil. Ya Çakır tamam başka bir şey, anladın mı?
Tamam anladım ama bir şey anlamadım.
Neymiş o?
Çakır içiyorlar. Peki sen ne yapıyorlar?
Sen ne demek istiyorsun lan?
Kes lan.
Neyi keselim abi?
Evet abi ne keselim? Sana o adam bana göster, onu keseyim, doğrayayım, döner yapayım, kebap pişireyim.
Sen kasap mısın ya? Bir de başıma kebapçı mı çıktınız? Gidin işinize ya, Allah Allah.
Abdullah benim kapımı açsana ulan.
Kes sesini Güllü. Zaten sinirim tepemde.
Tamam abi sinirlenme, kendi kapımı kendim açarım.
Ulan kapıdan yok, aynadan düşeceksin.
Ya ama abi.
Aması maması yok, aynadan düşeceksin de.
Tamam olur. Yahu aynadan da düşmek çok iyi. Ama abi burası neresi abi?
Güllü, sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Abi hiç ben seninle dalga geçirmeyeyim.
Kör müsün Baksana.
Kör müsün ulan? Baksana.
Burası Kurtlar
Burası bizim vadimiz. Kurtlar Vadisi.
Ama abi ora Kurtlar Vadisi yazmıyor. Ora Mingecevir şehri yazıyor.
Fark eder
Fark eder ki şu dakikadan itibaren burası da bizim yeni vadimiz.
Abi o nasıl olacak abi?
Bak Güllü, işte böyle.
Abi o zaman bunu müzikle kutlayalım.
Kutlayalım Güllü.
Hop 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 hop. Hadi Güllü.
Hop hop. Hadi Güllü oğlum hadi. Hadi. Hop hop.
Sende neler varmış ya. Hadi hadi.
Hop hop. Allah Allah.
Hop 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 hop. Allah Allah. Hop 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 hop
hop hop hop. Hadi Güllü hadi. Hadi. Oynasana.
Bu kim ya? Memati mi bu? Allah Allah. Şu surata bak ya. Evet, ben Polat Alemdar. Memati sen misin? Ne olmuş lan sana? Yapma ya. Kulakların eşek kulaklarına dönmüş ya. Tamam, biz geliyoruz. Yeni mekanı ayırdın mı? Tamam. Tamam. Oldu. Hadi görüşürüz.
Kim abi o?
Memati.
Bakmak olar mı?
Ya korkarsın sen ya.
Korkmarım ya.
Ne bakıyorsun ulan?
Ulan Güllü. Ne oldu ya sana? Allah Allah. Bir de korkulan ne var ki?
Ne varmış ya o şekilde öyle korktum.
Bak da gör ne var.
Ne bakıyorsun ulan? Ya sen de beni mi tanımadın ya?
Ne şekil? Ya korkmayın ya, Allah Allah. Koskoca mafya adamlar korkarım ya. Durun lan ayağa.
Abi kaldırın ulan.
Sen şuradan Memati işte.
Ulan kaldırın beni.
Çok korktum yahu. Memati bu şekili nerede çektirmiş?
Ben biliyorum. Memati bu şekili Konika'da çektirmiş.
Hayır hayır, Aydın K'da çektirmiş.
Ya babası kulaklarını çekmiş ya. Ya bizim günümüze bakıyor. Hadi gidelim. Çabuk olun.
Gidelim. Gidelim. Sağ ol lan Güllü.
Abdülhey, çabuk ol. Memati bizi bekliyor. Yola da dikkat et.
Ah!
Ya kafam gitti ya. Yandım ya kafam.
Oh, neyse neyse neyse.
Ya of ya, of ya.
Ne yapıyorsun lan Güllü?
Tamam abi.
Ne yapıyorsun lan? Çabuk ol lan, kapını aç lan. Elim kırıldı ya. Öf ya, elim ya.
Vallahi bir şey kalmıyor ya.
Ya sakar işte, ne olacak?
Bir kapıyı da ötemiyor.